Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden, herkesten çok sevilen, izleyiciler tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın değerli izleyicilerim.